Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe'de son olarak Sokak Brann maçında hat-trick kaydeden ve galibiyetin baş mimarı olan Anderson Talisca ile ilgili sürpriz bir gelişme yaşandı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. İşte Sarı Lacivertli yönetimin Brezilyalı oyuncu ile imzalamak üzere görüşmelerini sürdürdüğü yeni sözleşmeden detaylar. UEFA Avrupa Ligi'nin 6. haftasında Sokak Brann mücadelesinde hat-trick yaparak takımının farklı galibiyetinde önemli bir rol oynayan Anderson Talisca gollerine devam ediyor. Zaman zaman eleştirilse de hücumdaki en etkili isim olan Brezilyalı futbolcunun sezon sonunda bitecek olan sözleşmesinin uzatılması gündemde. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Yıllık 10 milyon euro kazanan Talisca'nın sözleşmesinde indirim talep edecek olan yönetim, Sambacı bunu kabul ederse 1+1 yıllık anlaşma yapacak. Sarı lacivertlilerde teknik direktör Domenico Tedesco da oyuncusunun kalmasını çok istiyor. Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Talisca'nın sözleşmesinin yenilenmesi gerektiğini düşünüyor musunuz? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberlerden ilk siz haberdar olmak için kanala abone olun.